Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı mutlu günler. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz hepiniz. Güneşli bir İstanbul gününden hepinize sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Rabbim sağlık, iyilik, güzellik, afiyet versin hepinize. Tarafları da çekeyim. Havanın güzelliğini görüyor musunuz? İşte akşam ama böyle bu havadan eser kalmıyor arkadaşlar. Şöyle yeşillikten bir kare alayım. Akşam buz gibi oluyor hava. Şimdi ben Hatice'yi arayayım. Tekrar videoma devam ederim canlarım. Gireyim bakayım. Şöyle bir giriş yapalım. Baharat falan bakıp çıkacağım. Ve ekmek alayım gelmişken. Normalde lavaş yiyorum ama şu ekmek kepekli ekmek mi? Bir bakayım. Ekşi mayalı ekmek. Oo, bunun son kullanma tarihi gelmiş. Alamam onu. Ya da gelmişken bir tane lavaş alayım arkadaşlar. Ekmek hamur hamur oluyor. Normalde ekmek yemiyorum da Ramazan ya. Bu Ramazan vallahi açtım. Normalde yemiyorum. Ya da aldığım zaman ya kepek ekmeği ya tam buğday ekmek alıyorum. Bir paket lavaş alayım. Yine lavaş ince oluyor, daha iyi. Şu Antep fıstığının fiyatı 172'den 135'e düşmüş. Ezmesi, fıstık kreması yani. Şu Dubai çikolatası meşhur oldu ya. Ay çok saçma geliyor bana arkadaşlar. Sizin fikirleriniz neler o konuda? Saçma geliyor yani. Zaten fıstık 135 TL. Dubai çikolatası yapmak için kullanıyorlar. Bakalım bakalım. Şu arabayı alayım ya. Elimde az da eşya olsa arabayla yürümek daha kolay. Başka bir şey bakmama gerek yok. Şöyle bir indirimdeki ürünlere bir bakalım. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Genelde boykot ürünleri hep indirim reyonlarında. Antorium flamingo çiçeği. Ay bu da çok hoş duruyor arkadaşlar ya. Sizce peki? Bakın ama birazcık solgun rengi.
Beğeniyorum bunu ama bunun daha böyle kalınları oluyor. Ay belki de bunlar kaç gündür burada sulamıyorlar tabii ki de. Solmaya durmuşlar. Bu ondan daha iyi. Flamingo çiçeği. Tabii favorim yani orkide. Orkidelerin güzelliği. Ama orkideler benim için şu anda alamam. Çok pahalı. Şu an alamam. Böyle bir bakayım dedim ama kaç gündür gerçekten sulamıyorlar. Ben burada kapatayım. Dışarı çıktığımda açarım videoyu arkadaşlar. Bim'de bisküvi çeşitlerinde bayağı indirim var arkadaşlar. Kırmızı etiketlilerde. Mesela bunun Eti'nin petibörü. Şöyle arkadakini alayım. Mesela 112'den 59 TL'ye düşmüş. Bir paket alalım. Tatlı yapmaya güzel oluyor. Yani kendi ürünüyle aynı fiyata düşmüş. Bu da 49'dan 37 arası çikolatalı petibör arkadaşlar. Bunun da tadı güzel ama çok şekerli, aşırı. Arkadaşlar Rakle marka. Bayağı da bir kalın cama sahip. 150 TL üçlüsü ama. Bence pahalı. Yani şu deseni de var kırmızılı. Böyle de var. Mesela şu borosilikat bal kavanozu 259 TL. Ben 150 TL'ye aldım geçen Madame Coco'dan. Canlarım, çıktım marketten. Bisküvi, süt, lavaş falan aldım. Şöyle göstereyim. Şimdi Rossmann'a doğru yürüyeceğim. Rossmann'da bir temizlik ürünü var. Onu alacağım arkadaşlar. Bu arada dün ortak canlı yayın, ay şu kızlar, şimdiki gençlik var ya, cırt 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 konuşarak böyle gidiyorlar ya böyle. Mik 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 mik. İnsanın başı, yemin ederim, hele oruçluyken var ya sanki beynimde ötüyor sesleri. Size de öyle oluyor mu? Böyle bir son kelimeleri yayarak konuşmaları. Çoğu böyle yani, çoğu. Yani tabii böyle olmayanlar da var ama çoğu böyle. Bir atlayarak konuşmalar, bir sesli bağırtılı şamatalı konuşmalar. Şimdi Rossmann'da bir temizlik ürünü var. Onu alıp geçeceğim. Bir gideceğim, yürüyerek inerim oradan aşağıya. Hatice'ye uğrayacağım. Eve geçerim sonrasında da.
Sizler nasılsınız arkadaşlar? Neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Sizin planlarınız neler? Bu arada benim böyle Ramazan'a girdik gireli birkaç gündür, özellikle 3-4 gündür baş ağrısı yapıyor bende. Bunun da sebebi sanırım vücut yeterince su alamıyor, yeterli suyu alamadığı için diye tahmin ediyorum. Ama olsun, sağlık olsun. Zaten iftarı yaptıktan sonra, tabii ben ağrı kesici içme taraftarı biri değilim. Çok zorda kalmadıkça. İftardan sonra zaten normale dönüyor bu da. Böyle bu havanın güzelliğinde birlikte yürüyelim. Bana eşlik edin arkadaşlar. Bu arada videolarımı izlemeyi, beğeni yapmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Sizlerden ricam kanalıma destek olmanız. Bazı şeyleri fark ediyorum kanal sahibi arkadaşlarımı. Birkaç tanesi tabii ki hariç. Onlar kendini zaten biliyorlar. Mesela video atmadıkları zaman kanalıma uğramıyorlar. Ya bütün kanal sahibi arkadaşlar birbirimizin bütün videolarına yorum atsak ki ben inanın bildirimlerim açık ama ana sayfaya yani düşmüyor çoğunun paylaşımları. %90'ının paylaşımı ana sayfaya düşmüyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Aslında videoları izlediğim için normalde algoritmanın bunu ana sayfaya vermesi gerekiyor ama o kadar çok fazla kanal takip ediyorum ki sanırım ya denkleşiyor, o yüzden göndermiyor ana sayfaya, bilmiyorum yani. Ama şunu fark ediyorum. Video paylaşmadıkları zaman ya da böyle yeni bir paylaşım yapmadıkları zaman kanalıma uğramıyorlar. Bazıları da çok nadiren uğruyor. Ay, biz birbirimize bunu niye yapıyoruz ya da neden böyle bu şekilde yapıyorsunuz? Böyle destek olmak olmaz ki. Bu destek olmak değil yani. Bu sadece çıkar arkadaşlığı oluyor. Ama destek olmak öyle olmaz. Gördüğümüz videolar, inanın ben birçok arkadaşımın eski videolarını bile izleyip yorum yapıyorum ya, beğeni yapıyorum. Algoritma hani izlediğim için, beğeni yaptığım için öne atsın diye, daha fazla ana sayfaya düşürsün, daha fazla kitlelere ulaşılsın diye beğeni yapıyorum, yorum yapıyorum, eski videoları izliyorum. Bütün videoları da izliyorum arkadaşlar sonuna kadar. Ha, bazı arkadaşların yorum yapma tarzı farklı. Mesela bazıları yazıyor ki, işte ben de onu yapıyorum. Hani demek ki o şekilde anlaşılıyor diye beğeni sayısı yazıyorum. Bazen yazmıyorum. Sadece yorum yapıyorum. Bu demek değil ki beğenmedim o videoyu. Beğenimi ben mutlaka izlediğim her videoyu beğeniyorum arkadaşlar. Bunu bilin yani. Buradan kanal sahibi arkadaşlarıma bu şekilde duyurum olsun bu. Bütün izlediğim videolara önce beğenimi yapıyorum. Sonra videoyu izlemeye geçiyorum zaten.
Böyle. Ama şunu fark ediyorum işte dediğim gibi video paylaşmadıkları zaman kanalıma uğramıyorlar. Bu destek değil, menfaat ilişkisi oluyor. Böyle olmamalı arkadaşlar. Birbirimizin videolarına yorum, beğeni yapmalıyız. Yapmamız da gerekiyor. Hani bir şekilde burada ilerlemek istiyorsak hep beraber birbirimize destek olmalıyız diye düşünüyorum. Şuranın yoğun mısınız? Bir de bugün yani pazar. Pazar olmasına rağmen insanlar sokakta erken saatlerde. Gerçi pazar günü de dinlenme günü olduğu için hani sonuçta Ramazan, insanlar çıkıp ihtiyaçlarını da illaki elbette ki alıyorlardır. Tıpkı benim gibi ama bu kadar çok aracın bu erken saatte sıkışık olması, trafik olması, burası İstanbul yani. Çok kalabalık. Bugün çok yoğunluk var. Normalde bu saatlerde pek yoğunluk olmaz herhalde. Ramazan dolayısıyla herkes alışveriş derdinde, telaşında diye düşünüyorum. Yani arkadaşlar durum bu. Dün akşam da mesela ortak canlı yayın yapacağız. Necla ablaya tarif ediyorum. Böyle şöyle ama rahatsızdı biraz sanırım ondan dolayı yayın linkini kopyalamayı bilmiyormuş. Onun da ekran resmini alıp gönderdim. İnşallah bakacağız bu akşam belki bir ortak canlı yaparız Necla ablayla. Böyle ben de durumlar bu arkadaşlar. Sadece böyle gördüğüm bazı şeyler insanı üzüyor yani. Fark ettiğim bazı durumlar. Onun dışında elimden geldiğince ben bütün kanal sahibi arkadaşlarıma yardımcı oluyorum. Yani destek oluyorum. Yorum yapıyorum, canlılarına gidiyorum. Siz de takdir edersiniz ki bir de şöyle bir şey var. Tabii ki hayat YouTube'dan ibaret değil. Konuşamadım. Yoğunluktan <laughs> etrafımda araçlar gelip geçiyor. Yani elbette ki hayat YouTube'dan ibaret değil ama birbirimize destek oluyorsak, birileri size destek oluyorsa siz de ona aynı şekilde destek olursanız ancak bu şekilde burada ilerleyebiliriz. Dünkü canlı yayınımda da vallahi içimden geldiği gibi konuştum, öyle anlattım kendimi. Bir anda anlattım onu, Allah öyle denk getirdi, öyle söyletti, öyle konuşturdu. Yani bir anda konulara girildi. İşte insanların elbette yaşamışlıkları var, çektiği sıkıntılar var geçmişinde. Belki şu anda hala daha içinizde sıkıntı yaşayanlar var. Rabbim sıkıntılarınızı gidersin. Herkese afiyet versin, huzur versin. Böyle yani. Şimdilik kapatayım. Karşı tarafta şimdi göreceğiz birlikte. Ben göstereceğim kamerayı çevirip. Rossmann karşı tarafta.
Öyle arkadaşlar, biraz bu konulara girmek istedim. Bu konulara değinmek istedim. İnanın yani kanalına gidemediğim arkadaşlarım da isimlerinizi inan ki yazarak giriyorum ve videolarınızı izliyorum. Şimdi şöyle bir şey, eğer benim kanalıma gelip de son attığım videolara yorum yaparsanız ben de sizi görmüş olurum. Çünkü ana sayfaya düşmüyor. Ben yorum yapan bütün arkadaşlarımın sayfalarına tıklayıp bakıyorum. Yeni bir şey paylaşmış mı? İşte bir paylaşımda bulunmuş mu? Çünkü YouTube algoritması öne çıkartmıyor. Bu bildirimlerim açık olmasına rağmen düşmüyor arkadaşlar paylaşımlarınız öne. Haberiniz olsun. Yani geçen bundan Mükü de bahsetti. Evet, düşmüyor yani paylaşımlar. Arama yaparak izliyoruz arkadaşların paylaşımlarını. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Rossmann'e geldim. Rossmann'in kedilerine bakar mısınız? Şunların tatlılığına. Her gelmemde buradalar bunlar. Hele şunun yatışına bakın. Oy oy oy. Ne kadar tatlı. Bakın size 3 tane tatlış göstereyim. Hele şunun yatışına bakın. Yat yat tatlım yat.
O kadar ama
Evet canlarım, şimdi Rossmann'den işlerimi hallettim. Temizlik ürünümü aldım. İndirimdeydi. 2'de gelmişim. Duşakabin temizliği, derz dolgu ara temizliği, bir de şu klozet temizliğine çok etkili bir kullandığım temizlik ürünü var. Bu videoya ekleyeceğim onu. Tavsiye ederim arkadaşlar. Sanırım hani reklam değil kullandığım ürün dediğimde reklam yerine geçmiyormuş. Öyle söyleyeyim. Geçen hani bir ürün kullandığımda dedim ya, bilmiyorum YouTube'un kurallarına, işte telif yemek istemiyorum diye, olmuyormuş öyle. Söyleyip hani bu reklam değil işte benim kullandığım ürün diye belirttiğim zaman bir sıkıntı olmuyormuş. Yürüyorum şimdi arkadaşlar. Evde görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Eve geldim ben. Evet, kullandığım, önermek istediğim hem klozet temizliği hem bu derz dolgu aralarını beyazlatmada çok iyi. Kesinlikle tavsiye ederim. Şu anda da Rossmann'da indirimde, haberiniz olsun. Bunu da ilk kez kullanacağım. Normalde Pronto'nun alıyordum önceden. Ama Domol'un da zaten her ürünü harika çıkıyor. Zaten tek kalmıştı arkadaşlar. Bu da bayağı bir indirimde, haberiniz olsun. Sizi de bilgilendirmek istedim. Videomun sonuna bunu ekleyeceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hayırlı iftarlar hepinize. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Aldığım ürünler kesinlikle tavsiyedir. Kullandığım ürünlerdir. Reklam amaçlı değil.